Herkese merhabalar, bir Altın Kanatlar programı ile yine karşınızdayım. Bugün sizlere oyun kuşunda oyun bırakma ve bırakmama, bu konu üzerinde sizlerle sohbet havasında bir program yapmak istedim. Bu günümüzde oldukça üzerine düşürülen bir konu. Oyun bırakan kuş iyi midir, kötü müdür? Oyun bırakma olması gereken bir şey midir? Bu konu hakkında biraz sizlerle sohbet edeceğim. Yani bu yaşadığım tecrübelerden, uçurduğum kuşlardan sizlere bunu yorumlayarak anlatmaya çalışacağım. Sizler de kendi uçurduğunuz kuşlardan kendinize yorumlayabilirsiniz. Konu hakkında bilgisi olanlar da yorumlarda belirtebilir. Benim yanlışım da olabilir. Dediğim gibi ben sadece tecrübelerimden, kendi edindiğim bilgilerden sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu şöyle söyleyeyim. Bir kuş oyun bırakıyorsa akıllı bir kuş oyun bırakır. Yani bu iyi anlamda demiyorum bunu kesinlikle. Akıllı olan kuş oyun bırakır. Oyun bırakmayan gerizekalıdır demiyoruz tabii ki. Kuş eğer kendine sıkıntı yaratacak bir durumu varsa, atıyorum bu dirseklerindeki ince filizler, tüyler, omuz altlarındaki ince tüyler, bunlar veyahut da bir kızgınlık dönemi veyahut da bir hastalık dönemi. Eğer gerçek performansını gösteremeyecekse bir kuş oyun bırakmaya gider. Ama bu oyun bırakma şöyle söyleyelim, takla bırakma değil. Yani takladan düşmeyecek kuş. Sadece oyunundan düşecek. Eğer taklayı bırakıyorsa burada bir sorun vardır. Takla bırakma ayrı bir konu, oyun bırakma ayrı bir konu. Hatta bu konu üzerinde Hanifi Or abim Oyun Kuşu Federasyonu'nda güzel bir paylaşım yapmıştı. Okumanızı da tavsiye ederim. Çok güzel bir paylaşım yaptı. İçerisinde gerçekten çok güzel bilgiler var. Ben de açıklık getireyim istedim biraz daha bu konuya. Uçuruyoruz. Hepimiz kuş uçuruyoruz. Bazı kuşlar vardır. Tüy müyü dinlemez, kızgınlık dinlemez, hırsından yüklenir de yüklenir. Bu kuşları da seviyoruz biz. Ama şöyle bir sıkıntısı oluyor. Eğer kuş dirsek tüyündeyse hırslı bir kuş oluyor. Taklaya giriyor. Oyununu yapmaya çalışıyor. Kendini zorluyor. Yükleniyor da yükleniyor. Bu sefer dirsek açmaya doğru gidiyor. Yani hataya meyillenmeye başlıyor. Yani kendini acıtıyor. Bu sefer de oyundan soğumalar başlıyor. İşte havada patlayıp kendini bitirip bir an önce yerime ineyim havasında uçmalar başlıyor. Havada kalmamalar başlıyor. Oyundan kaçmalar başlıyor.
Türlü türlü sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Oyun bırakan kuş, yani akıllı dediğimiz o kuş tüyünde eksikliği olduğunu hissettiği an oyunundan, yani taklasını yumuşatacaktır. Biraz kendini rahatlatacaktır. Yumuşak yumuşak takla dönecektir. Bu kuşlar kendini tam hazır hissetmeden oyuna başlamazlar. Bütün eksiklerini giderdikten sonra tekrardan oyun dizen kuşlardır. Yani bunlar, şöyle söyleyeyim, bunlar hepsi de böyle değil tabii ki de. Eğer kuş oyun bırakıp da atıyorum yani salak saçma hareketler yapmaması gerekiyor. Gidip bir yere kendini atmaması gerekiyor. Ya veyahut kıça basma dediğimiz götleme olayını yapmaması gerekiyor. Bir daha en başa dönmemesi gerekiyor. Yani sıkacağını size hissettirmeli o an bile yani. Benim bir eksiğim var, başlayamıyorum demelisiniz kuş için. Ama kendini iyicene bırakıyorsa, yani sarbaşa, en başa, yani ilk uçurduğunuz günlere geri dönüyorsa burada bir sıkıntı vardır. Bu tarz kuşlar oyuna başlasa dahi oyun bırakacaktır. Yani atıyorum hava yapmadı o gün, uçuramadınız. Öbürsü günü rüzgar oldu, uçuramadınız. Ne bileyim işte gelemediniz kümesinize, uçuramadınız. Bu kuş öbürsü gün oyununu bırakmış bir şekilde. Yani misafir çağıramazsınız. Benim bir kuşum oynuyor deyip misafir çağıramazsınız o kuşu. O kuş sıkıntılı bir kuştur. Bugün uçurursunuz efsane olur. Yarın uçurursunuz sıfırlamış olur kendini. Bir tek tek takla dahi vurmaz. Bu büyük bir sıkıntıdır yani. Oyun kuşunda yani ayıplardan biridir. O kuştan bir cacık olmaz. Ama şöyle kuşlar vardır. Uçurduğunuz süre içerisinde atıyorum kuşunuzu başlattınız. 1 ay, 2 ay, 3 ay artık ne kadar uçurabiliyorsanız kuşunuzu uçurdunuz. Bu süre zarfında kuş aralık vermenize rağmen oyununu bırakmamış, uçmuş ise oyununu bırakmadan devam etmiş ise hiçbir sorun yok zaten. O süre zarfından sonra kış ayına düşüyorsunuz diyelim. Havalar olmuyor malum. İşte rüzgardır, kardır, yağmurdur. Havalar olmuyor. Yatırıyoruz. Veyahut da yavruyu almak için, dinlendirmek için yatırıyoruz. O süreçte kuş oyundan düşebilir. Bu süreçte sadece taklayı bırakmamış olması gerekiyor ama. Sadece kendini yumuşatmış olması gerekiyor. Burada da avantajımız ne? Diğer oyun bırakmayan kuşlar yerde sargıya düşebilir. Yerde dönen kuşlar diyoruz ya, yani siz de biliyorsunuz bunları.
Yerde çok ağır dönekli kuşlar olur. Patır kütüre düşer. Çatıda bakanlar için çok sıkıntı. Yerde bakanlar için de sıkıntı yani. Çok problemli bir kuşlar ortaya çıkıyor. Oyun bırakmayanlar için söylüyorum bunu. Orada da onların bir dezavantajı oluyor. Yani buradaki tercih size kalmış oluyor. O kuşlar kötüdür diye demiyorum bakın. Burada kötü olan kuşun oyunu bırakıp taklayı da bırakması. Oyun bırakan ve bırakmayan kuş ikisinden de iyi kuşlar çıkabilir. Çıkar yani. Burada önemli olan soyun güzelliği. Aynı ırktan da çıkabilir bu kuşlar bakın. Yani aynı ırktan hem oyun bırakan hem oyun bırakmayan kuşlar çıkabilir. Böyle bu tarz soylar da vardır. Çünkü artık iç içe girmiş. Yani nereden ne çıkacağı belli değil. Aynı ırktan iki tarz, yani perdahlı oynayıp kafasını dikip oynayan kuşlar da çıkabiliyor. O yüzden o konulara hiç değinmeden şöyle üzerinden bir tekrar geçeyim. Kuşunuz başlamışsa devam edecek. Eğer devam ederken yattığı takdirde oyununu bırakıyorsa o kuştan bir şey olmaz. Yattığı takdirde dediğim burada 1, 2, 3 günlük süreç. O süreç içerisinde oyunu bırakıyorsa o kuştan bir cacık olmaz. Eğer kuşunuz uçtuğu tam performansını gösterdiği dönemlerde yatıp tekrar kalkıp, çünkü eke vasfında bu tarz bir kuşları bir gün arayla dinlendirip uçuracaksınız. Her gün uçmaz. O yüzden bu kuşlar eğer oyun bırakmıyorsa kesinlikle güzel hayvanlardır ve çok rahat hayvanlardır. Herkesin bence arayıp da bulamayacağı hayvanlardır benim görüşüm. Çünkü yormuyorlar sizi. Ne zaman kaldırsanız rahat bir şekilde kalkıp uçuşuna çıkıyor, kendini yapıyor ve eski haline geri dönüyor. Bu tarz kuşları beslemeye çalışın. Bu tarz kuşlar zaten genelinde oyun sistemi olarak da güzel kuşlar oluyor. Yani sesli, şamatalı, oturaklı oyunlar yapan kuşlar bu tarz oyun bırakma işlerine giderler. Yani kendini geri çeker. <clears throat> Oynayacağı görevi yapacağı zaman görevlerini yerine getirir. Yatıp dinlendiği zaman da kendini geri çeker. İdmanını aldığı zaman eski formuna geri döner. Biz bu tarz kuşları iyi olarak görüyoruz. Dediğim gibi yatık olarak yerde sarıp zorlayıp açan kuşlar da vardır. Bunlar da tercihe kalmış. Bakılabilir, kötü değildir. Ama yorar. Herkes için beslenebilecek bir kuşlar değillerdir. Bu konu hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonra tercihler zaten size kalmış. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizler de bu konu hakkında bir yorumunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.